Ankara Kale'nin alt bölümünde Aslanhane Camisi'ne çok yakın olan e, Atpazarı yokuşunda değişik bir türbe var. Dört tane sütunun üzerine bir kubbeden oluşan, diğer her yeri açık olan bu türbe kiremit e, çatıya sahip ve dört tarafı şu an badana yapıldığı için tam olarak anlaşılmayan antik sütunların üzerine dikilmiş. Bu türbe e, de kimin yattığı bilinmiyor. Fakat e, bu türbenin adı Kesikbaş Türbesi. Kesikbaş denmesinin sebebi de muhtemelen bir savaşta şehit olmuş e, kahramanlara, e, Allah dostlarına, erenlere e, ismi bilinmese dahi Kesikbaş deniyor. Yani savaşta başını kaybeden, kesik olduğu halde başı savaşmaya devam etmiş kişilere Kesikbaş deniyor. Bunun bir örneği bildiğim kadarıyla e, bizzat gittim. Eskişehir'deki Battal Gazi Türbesi'nde, e, Battal Gazi Külliyesi'nin içinde Kesikbaş isimli bir mezar daha var. Buna benzer. Birkaç yerde daha var Türkiye'de. Şu an gördüğünüz gibi yanına bir otopark yapılmış. Saman Pazarı'nın üst tarafları burası. At yokuşu, At Pazarı yokuşu diye geçiyor. Şimdi gördüğünüz gibi yakından bakalım. Burada anonim bir yazı yazılmış. Evet, bakın burada bile ateş yakmışlar mezarın etrafında. on iki İmam Velisi diyor. Fakat bunun herhangi bir geç doğru bir yanı yok. on iki imamla vesaire ilgisi yok. Bunu taşı da kimi diktirdi belli değil. Bunun altında orijinal bir sanduka ya da işte e, mumyalık denen bir yerin olması lazım. Selçuklu döneminden kaldıysa şayet altında mumyalık denen e, mezarın, gerçek mezarın olduğu bir yer olması lazım. Şu üstündeki mezar tamamen sonradan yeni yapılmış mermerden. Hiç de bir orijinalliği ve e, esprisi olmayan bir taş, e, mermer. Türbe böyle. Kim, kimin yattığı bilinmiyor. Hacı Arap türbesi olarak da geçiyor. Hacı Arap'ın da kim olduğu bilinmiyor. Ya da Fak, Fakrullah diye de geçiyor. Bakın burada e, evet, Kufi yazılı bir taş var. Bu mezarla ilgisi var mı yok mu bilmiyorum ama.
Burası halk tarafından ziyaret edilen, kim olduğu bilinmeyen bir yatır. Bakın ne demişler? Büyük şehit on iki İmam soyundan Zeynel Abidin künyesi Yemen Horasan'dan gelen erdir diyor. Evet, burada bir iddiaya göre de Zeynel Abidin olduğu söylenen meşhur İslam büyüklerinden Zeynel Abidin'in mezarının olduğu iddia edilen bir yer. Tabi bunun gerçeklik payı yok derecede e, ortada. Çünkü Zeynel Abidin ne zaman yaşadı, nerede yaşadı ve nerede öldüğü biliniyor. Yine de buraya bir şahıs büyük olasılıkla Büyük Şehit on iki İmam soyundan Zeynel Abidin künyesi Yemen Horasan'dan gelen erdir diye yazmışlar. Bence burası bakımsız bir yer. Büyük olasılıkla Aslanhane Camisi'ndeki türbeyle aynı yer. Evet, bakın. Hemen yan tarafta da küçük bir mezar daha var. Ortasında gül çıkmış. Bunu da koruma altına almışlar. Muhtemelen burası bir mezarlıktı. Ee, bu mezarlardan geriye kalan işte bu Kesikbaş türbesiyle birlikte son iki mezar. Çünkü yakınında hemen Aslanhane Camisi var. Bunun devamında bir burası bir Müslüman mezarlığı olması büyük ihtimal.